Herkese günaydın canlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu sabah tartıyla açmak istedim. Gerçekten hani yediklerime dikkat ediyorum. Arada spordu, yürüyüştü, yoğurttu, mekik, şınav, ip atlama, çocuklarla oynama, ev işi malum 3 çocuk oldum mu? Bugün kan tahlili yaptırmaya gidecektim. Son dakika aklıma geldi. Tekrar gideceğim. Ama evde ilaçlarım var. İçiyorum çünkü kendimden, vücudumun verdiği sinyallerden anlıyorum. Arada aklıma geldikçe ne yalan konuşayım ama gitmem gerekiyor, ihmal etmemem gerekiyor. Şu parmağımın şurası bakın yine şey olmaya başladı. Hava soğudukça mı bana şey veriyor ya da şey mi yapıyor bilmiyorum. Geçen gün 76 kilo 600 müydüm? Ne ara bu kadar çabuk falan verdin diyenler oldu. Vücudumda falan ödem vardı. Yağdan, sudan falan gidiyor. Şu an için bazen vermem yavaşlıyor. Bazen veriyorum. Eğer bünyeyi aç bırakarak diyet yaparsanız ben ara ara kendimde deniyorum mesela nasıl oluyor, nasıl verilir diye. Çok aç bırakırsanız ekmek falan hani hiç tüketmezseniz bazı şeylere kilo vermeniz imkansız oluyor. Yani arada ekmekte vücudun gereksinimi karşılaması gerekiyor. Bir saniye eşime bir şey deyip geliyorum. Bu arada eşim BİM'e gidiyor. Dedim çavdar ekmeği al. Şurada sivilce çıkmıştı. Bu Gano Excel sabun var ya, onu şey yapmıştım. Onu bir sefer sürdüm, baktım sivilce çıktı. Sonrasında kusma yapıyormuş. Ben de korktum. Ama tekrar kullanmaya başlayacağım. Ciltte gerçekten bir pürüzsüzlük oluşturuyor. Şimdi geçen gün ne oluyor ya? 2 gün mü? 3 gün öncesi tartılmıştım. Tartın oynuyordur, yeri sabit değildir, aynı yerinde tartıl diyenleriniz oldu. Ya da tartın bozuk diyenler oldu. Ya da sen bir şey yapıyorsun, kandırıyorsun diyenler oldu. Hiçbir şekilde kandırmıyorum. Hatta üstüme örgü alt şey giydim. Onunla bile tartılacağım, görün. Tartım kesinlikle yanlış değil. Çünkü eşime dedim acaba gerçekten doğru mu diyorlar. Öyle bir şey olsa dedi benim kilom sabit çıkmaz dedi. Ben aynıyım dedi. Şimdi tartılalım. Bakalım kaç kiloyum. Dediğim gibi spordu, yürüyüştü, mekik, şınav, onların çok faydası var. Yoğurt, ondan sonra yeşil mercimek, sebze, et, şey, baklagil. Ben o gün kaynanamda 2 sefer pilav yedim. Büyük ihtimal pilavdan dolayı ya da bazen vücut kendini böyle şeye çekiyor. Bir de özel günlerinizde kilo vermeniz duruyor. Tartıda daha fazla çıkabiliyorsunuz. Bu moral bozukluğuna sebep oluyor ama hiçbir şekilde moraliniz bozulmasın. Yeşil çaydı, mısır püskülüydü. Daha sonrasında kiraz sapı, arada onları falan içmeye çalışıyorum. Bu arada bu sıra aşırı terliyorum. Terleyerek Yağlardan mı yakıyor artık bilmiyorum ama göbek falan hafif küçülmeye başladı. O kadar çok hani şey yapmıyorum spor ama biraz yavaş yavaş alıştırmaya çalışıyorum. Çünkü belde skolyoz falan olduğu için. Bu arada çok konuştum. Hadi tart. Evet arkadaşlar, şöyle hemen tartımı göstereyim sizlere. Oynama var mı? Bakın burada oynama yok. Mesela burada da oynama yok. Şöyle şuraya koyayım. Bakın burada oynama var. Tartının sesini duyuyorsunuz. Şimdi sizlerin gözünün önünde ayarlayacağım. Oynama var mı yok mu? Ve şurada da tartacağım. Yine parkenin üstünde tartacağım. Hemen tartılalım. Gördüğünüz üzere oynama yok. Ve üstüm hatta şöyle kalın giydim. Bizi kandırıyorsun diyenler için. Hemen şöyle. Şimdi çıkıp tartılıyorum ki sizler de farkı görün. Üstümde örgü şey var. Yani düşünün. Bayağı bir ağırlığı var şunun. Yani gördüğünüz üzere kışlık bakın giydim farkı olsun diye. Hatta fark etmişsinizdir. Buralar bile bakın bollaştı, gevşedi. Yani bayağı bir fark var. Yani anlayın siz. De şurada tartılacağım. Bir de örgü şeyi çıkartıp tartılacağım. Farkı görün. Bu oynuyor bakın burası. Burası da oynuyor. <clears throat> Ayarlamaya çalışıyorum. Oynamıyor. Burada tartılıyorum. Geçen gün burada tartılmıştım. Haydi bismillah. Bakın aynı 76 kilo 700 ve bilerek örgü giydim. Bir de örgüsüz yani tartılacağım. Şimdi bir de o parkenin üstünde tartılalım. Televizyonun sesini biraz kısar mısın? Bakın arkadaşlar buraya da koydum. Bastırıyorum. Hiçbir şekilde oynama yok. Parkelerin arası açık. Ondan dolayı zayıf falan çıktın diyenler var. Şimdi burada da farkı deneyelim. Başlayalım. Yine örgü aynı günden tartılıyorum. Bakın 76 kilo 700. Hiçbir şekilde hile yapmıyorum. Şu örgüyü giydim, bir de örgüsüz tartılalım. Altımda hatta tayıt var. Yani düşünün siz artık. Bu arada Ali ders dinliyor. Anlarsınız yani şu an bile yani hiç hile yapmıyorum. Şu an tayıtla tartacağım arkadaşlar. Bakalım üstüm yine aynı. Başörtüm yine aynı. Haydi çıkalım.
Gördünüz mü?
Bakın 76 kilo 400. Üstümde yine kıyafetler var. Yani hiçbir şekilde hile yok. Ve tekrar buraya geldim. Tayıtla tartılacağım. Yine aynı arkadaşlar. Bura oynuyor. Bakın ayarlamaya çalışıyorum gözünüzün önünde. Ben de bu zamana kadar ne yalan ne hile yani sizlere karşı olmamıştır. Eski takipçilerim bilir. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. 76 kilo 400. Böyle arkadaşlar. Hedef 55 dedim. 55 çok çirkin falan durur muyum? Bakacağım duruma göre. Çoğunuz 65 falan 67 ideal dediniz. Bakalım hayırlısı. Bu arada bu vücut yağ analiz falan ölçüyor. Eczanede ölçtürüyorum. Yağdan da gidiyor. Bu arada banyonun tavanını temizleyeceğiz. Daha önce ben Ankara'dayken benim üst kattan boru patlamıştı. Benim eve akmış ve aşağı kata akmıştı. Hafif ne yaparsa yapalım o suyu çektiği için zaten banyonun tavanını da o zaman yeni yaptırmıştık. Maalesef arada bir böyle banyonun şeyle şey oluyor biliyorsunuz, eski. Ve üst kattan yine su geliyor, ıslanmış. 2 gündür takip ediyorum, acaba rütubet mi değil mi? Büyümeye başladı. Yani sıkıntılar bitmiyor. Acaba borulardan falan mı ya da üstten mi bir yerden gelip bakıyor falan diye düşündüm. Tek ben sorun yaşamıyorum bu apartmanda. Bu apartmanda herkes sıkıntılı. Bakalım ne olacak, hayırlısı bekliyoruz işte. Yani böyle. Şimdi banyonun tavanını eski takipçiler biliyor. Su bastı, köye gitmiştik o zaman. Şimdi yine güvermiş, malum yapmayınca olmuyor. Mecbur yapacağım. Şimdi hemen gidelim. Orayı temizleyelim. Bu arada bana çamaşır suyu sık beklet diyenler vardı. Ya da pamukla falan koy diyenler vardı. Alıyor siyahlığı dediniz ama işte bir şeyler yapacağım. Şu birkaç ay içinde, yani şu bir 6 ay 7 ay falan bir bakayım hayırlısıyla da. Arkadaşlar duruma göre inşallah hayırlısıyla ya başka yere taşınma ya Ankara, biliyorsunuz. Soranlar var, yeni gelenler, ondan dolayı söylüyorum. Şimdi diyeceksiniz hani niye tekrarlıyorsun? Yeni gelenler için buradan açıklıyorum. Yerlere muşamba düşünüyorum. Parke yapsam boşa. Sadece açık olan yerlere falan şöyle bir ufak tadilat gibi bir şey yapayım diyorum. Yani bir şeyler yapmak şart. İçinde oturuyorsak hani. Ama işte apartman <laughs> sağlık olsun. Şimdi hep birlikte gidelim. Hadi banyoyu temizleyelim. Evet, şöyle banyoya geldim. Gördüğünüz üzere hafif hafif oluyor zaman zaman. Çünkü üst katlardan su bastığı için siliyorum ama ne yaparsan yap. Yine aynı.
Bakıyorum. Bir saniye şu sandalyeyi şöyle iteyim. Şuralarda ıslaklık var mı yok mu diye, su mu geliyor diye. Ama pek anlayamadım. Sanki orası da şeydi. Ya da buhardan dolayı mı öyle? Şuralardan da yeni yeni mi geliyor? Sileyim duruma göre. Ama şurası bir yerden su geliyor. Dün daha küçüktü. Bugün büyümüş. Bir silip bakacağım bugün. Eğer 2-3 güne kurumazsa yukarıya haber vereceğim. Yaptırsınlar. Bu iki oluyor. Daha öncesinde buraya da burada oturan o zaman 3-4 sefer yine böyle patlamış banyo yukarıdan. Şimdi temizlemeye başlayalım. Bu arada çamaşır suyu koydum. Birazcık da bir şey koyup bir güzel sileceğim. Sadece çamaşır suyuyla çıkar. Bakalım orası da yukarıdan su mu geliyor? Şöyle yerleri falan, daha sonra fayansları şöyle aynaya da tuttum. Oraları bir güzel fırçaladım mis gibi. Hani böyle çıkmıyor. Boya yapmıştık. Bu sefer iyice şey olmuş. Ne kadar silsem de. Yani şurası su yukarıdan geliyor arkadaşlar. Oraya yarın da bakacağım. Üst kata söyleyeceğim.
Yani böyle oldu. Bir boyalıp boyamak gerekiyor tekrar. Burası yukarıdan su bastığı için böyle oldu. Ne kadar silsem de küçük oldum mu havalandırması da böyle. Daha önce böyle değildi çünkü sizlerle temizlediğimizde. Mis gibi oldu. Şuraların suyunu sileceğim şimdi. Evet, mis gibi oldu. Tamam. Yine şöyle bir şey gitti ya. Şu an ıslaklık olduğu için biraz daha şey yapıyor. Kurudum mu o yeşilliği gidiyor. Öyle oluyor ama şu an işte. Evet arkadaşlar, şöyle yaprak pişmiştim. Unutmuşum. Biraz şey olmuş. Bayağı bir yumuşamış ve son dakika eşim toplantı yaptığı için unuttum. Daha sonra bir baktım ki bir yanık kokusu geliyor, bir yanık kokusu geliyor. Anlatamam. Şöyle yandı. Vallahi son dakika yoksa evi yakacaktım. Yandı bu. Çöpe. Evet arkadaşlar, şöyle tost yapıyorum çocuklara. Kaan uyuyor, birazdan uyandırırım. Daha sonra ben de bir tarçınlı Türk kahvesi yapar içerim. Gerçekten bağırsakları çalıştırıyor, iyi oluyor. Şimdi bunlar olsun. Evet, tostlar olurken eşim biraz alışveriş yapmıştım. Ben neler aldım onları göstereyim. Ali salonun kapısını açsana annem. TV'nin sesi geliyor. Geliyor. Anneciğim ver onu. Onlar <laughs> tartışıyor dursun. Hemen şöyle çay, ıslak mendil, şöyle karabiber, top karabiber. Bu niye böyle? Ağzım açık, benimkiler mi bağlamış? Bir saniye. Ne annem? Tamam. Şöyle çörek otu. Şöyle çavdar ekmeği benim için. Benimkiler açmış birkaçını. Yine şurada çörek otu var. Çörek otunda biraz varmış. Hindistan cevizi kaplı yaptığım için. Bunu kaldıralım. Tost ekmeğini bitirdiler. Bir tane şöyle acuka. Bir adet yoğurt. Anneciğim ne yapıyorsun?
Turşu pişiriyorum.
Bir adet un. Bir adet şeker. Şöyle.
Biliyorsun. Ve Gül Bahçesi Glide. Şöyle bir adet. Turşuyu aldı ama turşuyu sevdiğimiz için yarıya indi. Ama şöyle göstereyim size. Büyük boy avantajlı iyi oluyor. Bu şimdiye kadar biterdi diyette olmasaydım. Gerçi mideme dokunuyor bu fıçı. Büyük boy iyi oluyor. Tavsiye ederim sizlere. Birkaç şey daha vardı. Açtık. Şimdi hemen çocuklara yemeğini vereyim. Onlar yesin. Şunları kaldırayım. Sonra Tarçın Türk kahvesi yapıp videomuzu sonlandıralım. Sabırsız. Pişmiş. Dur biraz daha şey olsun. Şimdi bu ellerini yiyeyim mi ben? Benim yakışıklı oğlum. Hı. Hı. Tamam, şunu da kaldırayım dolaba. Şimdi şunu koyacağım. Tostlar hazır. Şimdi yanına da ayran veririm. Yesinler. Evet, tostlarımı yaptım. Onlar yedi. Kaan uyuyor. Şöyle tarçınlı kahvemi yaptım. İçeceğim. Bu arada damla sakızlı tarçını biraz fazla koydum. Sizler çay kaşığının ucuyla koyabilirsiniz. İzninizle içiyorum. Damla sakız olduğu için tarçının sadece kokusu var. Tarçını pek sevmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Yani ama bayağı bir faydası var. Yapma anneciğim. Toprağın bisikleti burada. O eve getirdi. Ay. Babaannesini de bırakmadı Kaan'da. Bisikletini ilk aldığımız gün Kaan çok kötü düşmüş. Omuzu şeyi falan çok kötü. Yani babaannesi soyulmuş babaannesindeyken. Şu an iyileşiyor. Hafif kabuk bağladı. Yani böyle telefonu da böyle koydum. Banyoyu temizledim. Bakalım yarın da bakacağım. Bir iki gün daha beklerim. Eğer o ıslaklık çoğalmaya başlarsa yukarıya haber vereceğim. Baktırsınlar banyolarını yine. Bilmiyorum. Bakalım nereden geliyor su. Hayırlısı. Bir de bizim bu yatak odasının duvar tarafı ne? Tarihi eser var hemen benim bu yanımda zaten duvar tarafı. Yani bugün böyle geçti. Gel anneciğim.
Kahve kokusu aldım, benden geldim.
Gel bakalım bak seversen. Bu arada şekersiz.
Yani ne bileyim, insanları suçlamak o kadar kolay ki bazı insanlar için.
Şekersiz
Anneciğim telefonu düşüreceksin, gelme. Bak kamerayı oynatıyorsun. Ali in anneciğim. Gerçekten bazen insanları suçlamak yani o kadar kolay. Ama bir kalbi kırıyorlar, hiç farkında değiller. Bir izleyin bakın. Yani ne bileyim, eleştirmeden önce videonun tamamını izleyin, atlamadan izleyin. Bakın, ona göre yorum yapın, ona göre eleştirin. Hemen izlemeden, tam şey yapmadan, videonun yarısını kesip hemen izlemeden kötü eleştiri, kötü yorum ya da atlatarak yani. Hani bazen hak etmediğimi düşünüyorum. Bazen hani güzel tatlı dilli uyarıyorsunuz.
Geliyor.
Bu arada Eminönü'ne gitmiştik ya, bana birkaç arkadaş biraz tepki gösterdi. Ona da hemen değineyim. Ali kamerayı oynattı. Ben sadece eşimle gidecektim ve Hint bülbül suyu konuşamayan çocuklar için Ali dedi içirdim ben. Muhabbet kuşu da içirdim. 7 dil kurban ayrı ayrı kişilerden topladım. Onları pişirip yedirdim Ali'ye. Neler neler yaptım.
Ama keşke köpek açsaydık.
İşte batıl inanç diyorlar. Bazıları da bilmiyorum hani faydası oldu mu olmadı mı işte. Bir an konuşurken bırakıyor dil altına demir battığı için. Hint bülbül suyu için gittim. Ali de bir yerden aldığımda ilk içirdiğimde sulu yıkıyorlar, temiz takıyorlar hani koydukları su. Bir tanesi ilaçlıydı eve geldiğimiz. Tamam. Ah, acı, tarçınlı bu.
Acı mı?
Bak istiyorsan içmezsin. Hint bülbül suyu için gittik. Gitmişken de hani boş dönmeyek dedik. Bakınıyorduk. Eşim bayağıdır gül istiyordu Tayland'ımızdan beri. Baktım herhalde bilmiyorum hani sen istiyorsun diye şey yaptı ama eşim seviyor. İşte aldık, uygundu fiyatı. Sonrasından aslında oraya giderken babaannesindeydi çocuklar. Ali dedi nereye, ben de geleyim. Yok gelme falan dedik. Annem dedi götürün işte hava falan alsınlar. Durmayınca mecbur bırak yani ne yaparsınız? Götürdük. Öyle çok aşırı bir kalabalık şey yoktu. Eskisi kadar kalabalık değildi Eminönü. Zaten otobüsler olsun şey falan boştu. Hemen gidip geldik, öyle oyalanmadık. Zaten videodan da anlamışsınızdır. Hızlıca bakıp çıktık. Öyle oyalanma falan yok.
Ertuğrul benim.
Ama bazı konuda haklısınız. Hani biraz orada düşüncesizce davrandım.
Buraya bak. Kaan abinin aynasına.
Ama malum işte çocuğum Hint bülbül suyu için kulağında sıvı var, dil bağı var, soruyorsunuz. Ertuğrul konuşamıyor mu diye Toprak. Anne baba falan birkaç kelime söylüyor, anlatmaya çalışıyor.
Anne.
İşte Virüs varken götürmüştük. Dil bağı, kulak sıvısı çıktı, tedavi vermişti. Yarısını içirdim, yarısı duruyor. Tekrar randevu alıp gideceğim çünkü bir ayı geçti. Bakalım ne çıkacak. Yarın da konuşma terapisi için tekrar randevu alacağım. Konuşma terapisine başlayacak. Hani yeni gelen arkadaşlar bilmiyor. Büyük oğlumda da konuşma terapisine gittik. Kaan gidiyor. Virüsten dolayı gidemedik ama Perşembe günü başlıyor. Gerçekten çok kararsızım. Bizim yaşlarımızda o gün gelmiyor saatte. Yaş böyle 30'larda, 40'larda, 25'lerde ve yanlarında anne babalar oluyor 50-60 yaşlarında. Onlar daha riskli diye düşünüyorum. Yani kararsız kaldım. Gitsem mi, gitmesem mi? Gitmesen olmuyor. Bir şeyler yapmak gerekiyor. Birinci sınıfa başlayacak. Hayırlısı. Yani böyle biraz bencilce davrandım.
Ama ben...
Bir arada tekrar gitmiştim. O böyle videoyu çekiyorum, stok yapıyorum arada. Bazen şey olduğunda oluyor, onu belirteyim.
Anne. Anne babaanneme gideceğim.
Hayır anneciğim, yasak. Yani böyle arkadaşlar, kusura bakmayın, sizler de haklıydınız. Özür dilerim o konuda, hani virüsten dolayı. Yani artık çıkmıyorum. O gün çıktık işte çocuğum için malum. Anlarsınız. Çoğu annenin çocuğu konuşamıyor, derdi sıkıntısı var. Her şeyin hayırlısı. Yine video uzun oldu. İnşallah keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Çünkü bayağı bir çekemedim. İşte moral bozukluğuydu, başka şeydi. Bir üstünde şey var, havadan olsa gerek. Bir de sıcak havalar bastı mı bir daraltı geliyor. Ama dip köşe yani temizlik gelecek. Evet, bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın canlar.